Bitki sulanması şu şekilde yapılıyor. Driplerden buraya gelen gübreli su, bizim istediğimiz orandaki gübreli su, buradan bitkinin ihtiyacı olan saatlerde ihtiyacı kadar bitkiye veriliyor. Fazlası bitki ortamından süzülerek drenaj olarak bu kanallar sayesinde dışarıya atılıyor. Şu an için bu serada son yıllarda ülkemize de gelen, daha öncesinde Avrupa'da revaçta olan topraksız tarımı gerçekleştiriyoruz. Bu üretim şeklinde jeotermal kaynak sularını kullanarak ısıtma sağladığımız seralarda domates yetiştiriciliği yapıyoruz. Jeotermal suların şöyle bir etkisi var. Isıtma maliyeti olarak öncelikle daha avantajlı. Geri dönüştürülebilir bir kaynak. Bu nedenle daha çok ülkemizde özellikle Afyon, Eskişehir civarında bulunduğu için bu bölgelerde domates tarımında ya da topraksız tarımlarda ısıtma amacıyla kullanılıyor. Maliyet olarak, geri dönüşüm olarak çok daha avantajlı olduğu için o yüzden gidişat olarak bu yöne doğru bir yönelim var. Bu serada tamamen o yönde bir sera. Bu sıcak sular tamamen otomasyona bağlı olduğu için bitkiyi biz istediğimiz sıcaklıkta istediğimiz kadar tutabiliyoruz. Yani bu da bitkinin istediği sıcaklığa daha kısa sürede ulaşmamızı sağlıyor. Daha ekonomik, daha verimli bir üretim yapmamızı sağlıyor. Yıllık ortalama 50-60 bin fide ile Bir sezonda, bir senede yani 1200 ton civarında bir üretim mümkün. Şu an için bu serada pembe domates çeşidi üretilmekte. Ama bu şartlar kırmızı salkım domatese ya da kırmızı tekli domatese, aynı zamanda bibere ve salatalığa da uygundur. Ama bu işletme tercihi olarak, bölge tercihi olarak pembe olarak seçildiği için biz de pembe olarak devam ediyoruz. Ama genel olarak jeotermal suyla da bu tam otomasyon sera sistemlerinde de hem salkım domatesler, kırmızı domatesler ve diğer sebze türleri de yetiştirilebilmektedir.
Forma vereyim mi? Niye giymedi?